Resul TOSUN, Şehitlere saygı duruşu saçmalığı. İsmini, yerini, zamanını yazmayacağım. Amacım kırmak dökmek değil, sadece sorgulamak ve ikaz etmek istiyorum. Epey zaman oldu AK Partili bir belediyemizin düzenlediği, medeniyetimizin de konu edildiği bir paneli dinlemeye gittim. Sunucu elindeki kağıdı okuyan sıradan biri değildi. İslami düşünceyi benimsemiş görünüyordu. Panelin açılışında salondakileri on beş Temmuz şehitleri için bir dakika saygı duruşuna davet etti. Hadi seküler kesim bunu yapıyor ve kendilerince bir gerekçeleri vardır diyelim. Peki medeniyetimiz konulu bir panelde üstelik şehitler için saygı duruşunun bir anlamı var mı? Medeniyetimizin en belirgin özelliği dinimizdir, kültürümüzdür. Şehitlik de dini bir kavramdır. Ne medeniyetimizde ne de dinimizde ölüler için saygı duruşu diye bir şey yoktur. Dini kültürü bir yana bırakalım. Akıllı bir insan bir dakika ayakta durarak ölmüşlere nasıl bir fayda sağlayabilir ki? Ölülerimiz için bir iyilik yapıp mesela bir fakire sadaka verip sevabını ona bağışlayabiliriz. Yahut Kur'an'dan ayetleri okuyup sevabını bağışlamak gibi dinimizde var olan bir salih amelle ölmüşlerimize faydalı olabiliriz. Ama saygı duruşunun ne ölüye ne diriye hiç kimseye hiçbir faydası yoktur. Hatta bazı toplantılarda besmele yerine saygı duruşu çağrısı yapılmakta, şekilcilikte akıllı insanları çıldırtacak derecede ifrata kaçılmaktadır. Yapılması gereken bir ritüele dönüşmüş durumda. Benim şaşkınlığım dindarların bu anlamsız hareketi, üstelik şehitlik gibi dini kurumlarda kullanıyor olması. Bu maraz sadece bizim ülkemizdeki bazı dindarlarda tezahür etmiyor. Birkaç sene önceydi. Brüksel'de Filistin davasıyla ilgili bir parlamenterler toplantısına davet edilmiştim. Kimin organize ettiğini bilmiyordum, gittim. Meğerse İran düzenliyormuş. Ayetullah rütbesinde bir molla öncülük ediyordu. Fakat o da ne? Kapanış toplantısında bu ayetullah herkesi şehitler için bir dakika saygı duruşuna davet etmesin mi? Ben yüksek sesle itiraz ettim. Bizim inancımızda böyle bir saygı türü yok. Eğer şehitlere faydalı olmak istiyorsak birer Fatiha okuyalım dedim. Hiçbir faydası olmadı. Sonraki toplantılara beni çağırmadılar. Adeta dini ritüele dönüşen resmi kurumlardaki saygı duruşunu da mantıklı bulmuyorum. Ama tüzükler, nizamnameler gereği hazirun mecburen ayağa kalkıyor. Bazen biz de kalabalığa uymak zorunda kalıyoruz. Ama sivil toplum örgütlerinin böyle bir mecburiyeti yok. Aslında bu saygı duruşlarını hiç kimse içselleştirmiş değil. Dikkat ederseniz hep toplantılarda yapılıyor. İnsanlar birbirlerini kandırıyorlar. Hiç kimse yalnızken mesela evde, büroda, sokakta, kabristanda tek başına bir şehit için yahut sevdiği biri için ayağa kalkıp bir dakika saygı duruşunda bulunuyor mu? Resul TOSUN, Star.